Burada görmüş olduğunuz gibi dört tane fan var. L C D panelin ısısı, lambanın ısısı beş yüz derece çıktığından dolayı L C D panel ısınıyor ve kararıyor. Burada bilgisayar power'ımız var. iki yüz elli üç yüz wattlık. E, balastımız dört yüz watt, otuz altı volt, e, dört yüz watt halojen ampulü çalıştırmak için açma kapama düğmesi. Bu da elektrik gelen düğme. Bilgisayar. Laptopu kenara çekeyim şöyle üstünden. Burada ekstradan bir kabin yaptım. Işığın diğer taraflara kaçmasını engellemek için. Üstünde de ayrıyetten bir fan var. Şimdi içini göstermek için açayım kabini. Görmüş olduğunuz gibi otuz altı volt dört yüz watt ampul içinde. Önünde kondanser, kondanser lens var. Lamba şöyle bir şey. Önünde lens var işte. Ee, ekstradan bir önüne normal bildiğimiz camlardan koydum. Isıyı yüzde yirmi, yüzde yirmi panele geçirmemesi için. Burada da Fresnel lensimiz var. Buradaki. Onun önünde de L C D panel. Panelden e, ışık geçerek objektif lensimize geliyor. Objektif lensinden de görüntü perdeye aktarılıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.